Sesin az geliyor Osman şu anda.
Sol, sol. Sol yap, devam et. Hafif sağ yap. Tam o şekilde git, göreceksin. Dumanı göreceksin. Az daha sağ yap, çok az sağ. Heh, öyle git. Tam önüne çıkacak.
Tepede duruyor bak.
Enemies ahead!
Bu başka mı lan acaba? Duman olan bu değil herhalde.
Allah Allah, duman olan değil mi? Bunu da almışlar.
Vallahi bu yani hiç duman olana benzemiyor. 556 versene abi bana. 556 diyordun ya.
Duman gördüm ben az önce ya.
Eyvallah. Hadi gidelim. Köprü pusucularına zam geldi herhalde bu ara.
Uçak geliyor. Uçak geliyor, uçak. Uçak geliyor bak sağınızda.
Araç gidiyor abi. Gördün mü?
Aynen araç var orada.
Enemies ahead!
Poçinki'ye doğru gidiyorlar.
Ha?
Poçinki'ye doğru araç gidiyor da.
Erzurum bravo oyunu kalası.
Uçak geliyor. Uçak bir şey diyeceğim. O çok uzağa gitti o. Kaçtı o. Uçak geliyor üstünüze.
Yo yo, arabayı boş ver arabayı. Şu uçağı takip edelim, drop kovalayalım.
Bak arkana bak.
Ha aynen.
Bak dur, uçak orada.
Buraya bir yere atacak drop'u ya.
Hacım bir saniye bekleteceğim sizi.
Yukarı baksana bir.
Bunlar buggy'yi mi aldılar?
Adanalı yukarı bak.
Bakıyorum abi. Şöyle geldi.
Devam edin. Devam. Uçağın arkasından devam edin.
Attı attı.
Adam ha attı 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 attı.
Çok güzel attı abi.
Biraz sol.
Evin oraya atıyor. Aynen burada.
Bura mı?
Tamam dur burada. Aynen dur burada.
O giden araba var ya, o gelmesin bak, arkanıza dikkat edin. O gittiği tarafa.
Büyük ihtimal gelecek abi o ya. Ben olsam gelirdim yani onların yerinde. Gel abi. Ha 8 var burada. Ha, aldın mı?
Aa şey attılar.
Tamam.
Bak bak bak, fişek attılar.
Şu tarafa fişek atıldı da.
Fişek attılar fişek.
Enemies ahead!
Kötü oldu ya düşmeniz. Neredeyiz?
Benimki
Şu direkt gitsene abi şu tarafa. Oraya bir fişek attılar.
Enemies ahead!
En azından bir uzaktan bakalım, bir keselim olmazsa. İn direkt devam et.
Sen niye dönüyorsun abi öyle sol?
Ana!
Sürekli.
Ana! Oğlum adam oyundan düştü la.
bayağı
Abi <laughs> adam oyundan düştü ya lan.
Böyle bir şans mı var ya? Ortalık dolaşma. Gidiyor.
Lan! Lan oğlum <laughs> Osman. Osman adam beni ezecek Osman.
<laughs> Bak bunu yayınla bak mesela, tamam mı?
Abi.
Oyundan düşen adam.
Abi, abi adam beni ezecekti ya.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey yok ya.
Çek çek adamı çek. Adamı çek sen sürekli.
Lan oğlum git lan.
Çek onu, çek onu çek.
Aa, aa, aa. Hareketlere bak Allah aşkına. <laughs> Gel de kızma şimdi. Oğlum git lan, git lan, git lan. Osman.
Vallahi düşürür seni ha.
Abi, <laughs> abi adam beni düşürecek ya.
Bunu patlat ya. Lastiğini patlat lastiğini. Lastiğini patlatsana lastiğini.
<laughs> Hayır abi adam dehşet dönüyor ya.
Lastiğini patlatsana bir.
La bir denk gelebilsem yakalayamam ki onu ben orada.
<laughs>
<laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Lan bu ne ya? Ha, ilk defa geliyor başıma ha.
Hop. Bana denk geldi bir defa bir arkadaşta da bayağı bir gittiydik abi. Duvara muvara da çarpamadık. Orada drop mu var lan, adam mı araba mı varmış? Oğlum bu geliyor lan. Osman. <laughs> Aa arkadaş geldi herhalde.
Benzin bitti herhalde. Benzin bitti.
Geldin mi hacı? 2 numara. Aha, Allah. <laughs>
Yok böyle bir şey ya.
Hacı dehşet bir şeyler oldu ya. Araba deli gibi dönüyor, beni eziyordun az daha. Lastiğin birini patlatabildim anca. Şu ileride buggy var.
Yukarı çık sol. Yukarı çık sol sol. Tepeye çık.
Onun az ilerisinde de araba var.
Enemies ahead!
Araba alabiliriz ileride.
Ya kırmızı alandan çıksanıza.
Son alandayız. Red Zone da bize vermiş ha. Kesin bura kalabalıktır abi ya.
Arkana baksana bir. Arkana baksana bir. Arkana bak. Arkana bak. Drop'un yanına git. Drop'un yanına git. Drop'un yanına git.
Bas abi, direkt açıktan yakalanmayalım da şöyle. Araba mı geçti oraya?
Araba geçti. Tepede araba var. Tepede. Adamlar tepede.
Hop.
Tepede adamlar tepede.
Dikkatli git.
Dur orada dur dur dur. Dur burada dur. Dur burada dur burada dur burada dur dur dur. Solda solunuzda solunuzda. Sol sol bak sol. Kadir bak Adanalı sol. Heh önünde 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 önünde. Orada orada. Ulan bak sakın sana bakıyor lan sana. Lan dur.
Bırak onu, şeyi vur. Lan.
Lan Red Zone senin ben var ya.
Lan M4 çıkarsana.
Oğlum o bota benziyordu lan.
Lan bot değil o.
Emin misin?
Önünde adam. Ağacın arkasında. Solunda adam seni ateş ediyor. Solunda, solunda. Ha orada. Kaldır adam hemen. Hemen kaldır.
Lan o bota benziyordu. Hareket hareketler. Üf. Abi vallahi onu bot zannettim ya.
Alttakinin üstüne baksana. Onda bir ne vardı onda? Keskin nişancı mı vardı?
Bakıyorum abi hemen.
Ne var onda?
SLR var bir tek. M4'le.
Bir şeye bas. Kit bas. SLR mı? Tamam kit bas, kit bas, kit bas.
Ha.
Yere yat.
Dur abi. Bura çok karıştı ya. Fena bastık ama ha. O ne lan? O niye dolmadı lan?
Bas dedim, gazoz basmış ya adam.
Yok lan, sağlık çantası bastım. O düştü herhalde elimden bir an.
Sağlık çantası basmadın sen.